Agalar herkese selamünaleyküm. Evden size sevgi, saygı, selam hepsinden bir karışık yaptım, mix yaptım, gönderdim kardeşim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Agalar bugün odamızdayız. Odamızda bir video çekiyorum. Evde yıllar oldu ki kardeşim video çekmeyeli. Şimdi biz neden bir video çekiyoruz? Neden evdeyiz? Neden odamdayız? Arkadaşlar zaten videonun gerçi kapağında görmüş olmanız lazım mantıken. Bak baba, burada bir minnoşumuz var. Burada bir şarapsız var arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim. Arkadaşlar evde bir bu olmadığı vardı. Eve kedi de geldi. Artık Allah bizi ıslah etsin. Hayır, kuş beslemeyeceğiz, kuş satmayacağız diyorduk. Arkadaşlar evde kedi besliyoruz. Artık ben de şaşırdım. An ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar bu götü boklu dün geldi bize, tamam mı? Anam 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 beni çizme lan. Arkadaşlar bu götü boklu bize dün geldi. Ondan sonra dünden belli bizim evde. Yalnız bakımlarını yapıyoruz, tedavilerini yapıyoruz. Gözü kulağı bayağı bir kirlenmişti arkadaşlar. Gözünü hallettik. Şimdi arkadaşlar kulağına geçtik. Kulağını falan size kedinin bir göstereceğim. Çok tatlış minnoş bir kedi. Bunun hikayesinden bahsedeceğiz. Bunu arkadaşlar eve getirdik. Ben de hayretler içerisindeyim. Yani şerefsizim eve akvaryum sokturtmayan ailem artık eve kedi sokturuyor. Ben de anlamadım baboş, ben de anlamadım. Yani hayat gerçekten çok enteresan. Yani demek ki pet shop olursanız aileniz bir şeylere izin vermeye başlıyor gibime geldi. Yalnız vallahi çok tatlı bir kedi. Bir de çok yalaka, öyle böyle değil. Bakın arkadaşlar. Anam anam anam. Bakın size yalaka kedimi. Arkadaşlar yalaka kedimiz, yani nereye giderseniz gidin sizi takip ediyor. Başka bir işi gücü yok ama çok tatlı ya. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Biraz buna bir bakım yapacağız. Bunun baba baba yine ey yavrum ey, koltukta da oturuyor ha, gel. Gel, sanki zıplayacak bir tipin var kardeşim senin ama tam çözemedim. Arkadaşlar bugün odamızdan da size bahsedeceğiz. Gerçekten odam harika bir YouTuber odası. Ben bu odayı arkadaşlar şey olarak kullanıyorum. Resmen bildiğiniz otel burası. Şöyle girince bizi bir askılık karşılıyor arkadaşlar. Burada gömleğim, kotum. Ondan sonra buradan kardeşim girince buraya bana bir tane koltuk vermişler. Bunu bana niye verdiler? Çünkü kardeşim burası bir yüklük yani. O yüzden kardeşim bak bu kedilerin hep DNA'sında var yani. Niye bir şeyleri aşağıya atıyorsunuz? Ben onu tam çözemedim ama arkadaşlar kedilerde böyle bir mevzu var yani. Bulduklarını aşağıya yere atıyorlar. Arkadaşlar odamızın oda turunda devam edelim. Ondan sonra buraya bana bir koltuk verdiler. Normalde lan kardeşim düşme lan, ne olur düşme lan. Arkadaşlar bana bir koltuk verdiler. Yani dediğim gibi yüklük gibi kullanıyorlar burayı. Sonra burada bir mama var arkadaşlar. Burada Felicia'nın 2 kilo somonlu balıklı maması var. Bu arkadaşlar bizim kedimizin değil. Bizim kediye de arkadaşlar dükkandan refleks getirdim. Şöyle bir göstereyim. Onun maması Reflex Kitten. Bu arkadaşlar somonlu Felicia'nın yetişkin kedi maması. Bu da arkadaşlar bir tane ablamızın annemden sipariş vermiş. Demiş ki oğlun gelirken getirsin. Biz de arkadaşlar getirdik. Buraya şimdi koydum. İnşallah sabaha kadar bizim kedi bunu yemez. Oo bak sıçacak. Burada artı 18 görüntüler geliyor gibi. Arkadaşlar kedimiz temiz yani. Görüyorsunuz. Yavrum kedinin bir bok yapmasını da izlemezsek olmazdı baba. Orada utandı bak, duvara döndü. Şimdi yapıyor kardeşim, işini görüyor.
Yani kedimizi Allah'tan kumlu odaya koymuşuz da. Arkadaşlar bakmayın, bunlar hep hikaye. Tamamen hikaye. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar kedi benim odamda kalmıyor bu arada. Çünkü bildiğiniz gibi benim alerjim var arkadaşım. Ben kuşa bakamıyorum. Kediye nasıl bakacağım? Bir kediye bakar mısın arkadaşlar? Bir değişik ya, bir değişik. Neyse oda turumuzdan devam ediyoruz. Ben geçen geldim zaten, biliyorsunuz tatildeydim. İzmir'e gittim. Oradan magnetler falan getirdim. Benim abi çok büyük bir sevdam. Nereye gitsem magnet getiririm. Hatta artık bokunu çıkarttım, daha fazla getiriyorum. Ondan sonra Migros'tan böyle bir şey aldım. 50 TL'ye kardeşim. Bu da ne halta yarıyor onu da göstereyim. Ondan sonra kediyle ilgileneceğiz. Arkadaşlar bir küçük bir oda turu yapalım ya. Arkadaşlar buraya telefonu koyuyorum, tamam mı? Buraya ondan sonra yansıtıyor. 50 TL'lik kardeşim sinema. Şerefsizim. Buradan bir izliyorum. Aa, kocaman oluyor. Bak şunu bir koyayım. Ondan sonra şuradan bir bakın, gördünüz mü? Kocaman oldu. Hani 50 TL'lik iş yapıyor. Ondan sonra burada bakalım başka neyimiz var. Vallahi odam çok basit ya. Ben zaten arkadaşlar dediğim gibi harbiden şaka maka eve 11'de geliyorum, 12'de geliyorum. O yüzden pek bu odayı da kullanmıyorum yani. Bana bu oda da fazla. Yani bana salonda bir kanepe verselermiş o da yetermiş kardeşim. Bizim yalnız kedi nereye gitti? Şşt, yalaka yılışık kedi gel gel. Bak, yalaka yılışık kedi deyince hemen geliyor arkadaşlar. Bunun adı yalaka mı olsa acaba ya? Vallahi onu bunu bilmiyorum da. Arkadaşlar geldiğinde bu kedimiz gel pis pis pis. Şimdi seni bir inceleyelim. Seni bir gösterelim. Agalar bu kedi geldiği zaman gözünde nezle vardı, tamam mı? Göz nezlesi vardı. Biz bunu şu anda çözüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir bitirdik. Gerçi kaç gündür bizde bu kedi? Bu ikinci akşamı diyelim. Gözünü arkadaşlar büyük çoğunlukla hallediyoruz çok şükür. Ondan sonra kulağı da kirlenmiş bakın. Kulağının içini size bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar siyah siyah görüyor musunuz? Oraları da ben yarın bir solüsyon getireceğim. Onu da ben şimdi fark ettim. O solüsyonla kulaklarını da temizleyeceğiz. Göz akıntısı da zaten bir iki güne kadar bitecek kedimizin. Ondan sonra sağlığına kavuşacak. Aslında arkadaşlar daha ufak baba nasıl yalaka nasıl yalaka nasıl yalaka ulan senin gibi iki tane dostum olsa şerefsizim ilgiye muhtaçlığım biter lan. Bak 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 bak. Ulan sen ne sıpasın ya. Arkadaşlar zaten bu kedi böyle bir şey. Yani bu boyutlarda alıyorsunuz, tamam mı kediyi? Ondan sonra kedisi öyle bir alışıyor ki kardeşim. Siz de kedinin bu hareketlerine düşüyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki kedi efendi sen benim sultanımsın diyorsunuz. Ondan sonra kediye her şey serbest oluyor. Vallahi arkadaşlar kendini nasıl sevdireceğini biliyor. Dün biz bunu getirdik, tamam mı? Baba kendini nasıl sürtüyor bak bak. Baya hareketlere bir bak, hareketlere bir bak ya. Hareketlere bir bak ya. Aa, resmen yılışık ya. Resmen yılışık ya. Arkadaşlar vallahi Çok tatlı ama şerefsiz ya. Yani şöyle söyleyeyim size. Dün biz bunu getirdik arkadaşlar, tamam mı? Sabah bir baktık. Anam gözünün bir tanesi kapanmış. O yaş olmuş ya arkadaşlar. Gözünü tutmuş o bir tanesini. Ben hemen gözünü sabah açtım. Tertemiz yıkadım, sildim. Bakmayın şimdi şuralarının mesela kirlendiğine. Onlar hep gözyaşından dolayı. Yani bu kediyi bir 2-3 gün sonra falan videosunu kanalda görürsünüz. Dehşet olacak kardeşim. Biz buna puma gibi bakacağız. İbineye iyi bakacağız. Arkadaşlar bu bizim şimdi sahiplendiğimiz bir kedi değil. Tamam, ben bunu bir düzelteceğim. Ondan sonra da biz bunu sahiplendireceğiz. O zamana kadar da bizde kalacak. Ya şunun tatlılığına bak. Tam bir sıpa, tam bir sıpa ya. Ama dedim ki ilk önce bu eve bir gelsin aga. Biz buna bir bakalım, edelim. Biz bunu bir tosun paşa yapalım. Ondan sonra arkadaşlar biz bunu Ankara'dan birine sahiplendiririz. Bak bak nasıl, bak nasıl sürtünüyor ya. Bir de arkadaşlar öyle bir şey ki hayvan hiç yadırgamıyor. Mesela şimdi bak beni gördü ya, bana yalakalık yapıyor. Ben yokken de evde kimi bulduysa ona arkadaşlar gitmiş böyle ona sürünmüş. Onun dostu olmuş. Enteresan bir hayvan ya. Resmen kimi bulsa ona yanaşıyor ya. Ulan bu benim dostlarıma benziyor lan. O niye götünü döndün şimdi bize? Arkadaşlar keşke size bunu ben sabah videosunu çekeydim sabah. Yemin ederim bok götürüyordu kediyi. Şimdi bu bir geldi, tamam mı? Bu tüyleri müyleri bacakları falan simsiyah simsiyah yani. Çamura mı soktunuz getirdiniz kediyi, ne yaptınız bilmiyorum. Agalar yani kedi perişandı. Bakma şimdi kulağı mesela kirli ya yarısı, biz üstünü temizledik. Altı kaldı, o dip kısımları kaldı. Oraları da çözeceğiz. Orayı yarın halledeceğim. Ondan sonra şöyle bir bakayım başka neresi kaldı. Gözünün şuraları zaten, oralar kolay. Gözündeki nezle de zaten arkadaşlar 2 güne bitecek büyük ihtimalle. Antibiyotik kullanıyoruz. Vallahi hayvana bakıyoruz ya. Gel buraya ya çakaliston. Arkadaşlar ulan bu senin maman değil lan. Ana gel sana ödül maması getireyim. Bunu normalde bu müşteriye hediye getirmiştim ama gel sana bir ödül maması vereyim lan. He, ne diyorsun? Karnın tok mu ki lan acaba? Arkadaşlar Garden Mix ödül koymuştum. Ödül maması hediye koymuştum ablamıza. Ama ablamıza artık bir dahaki sefere hediye koyayım. Şimdi şunu bir kendi kedimize bir verelim. Bak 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 nasıl. Ulan şerefsizim sanki hissetti ya. Bak bak bak. Yavru muhabbet kuşu gibisin reis. Yani yemin ediyorum. Şu hareketlere bir bakar mısınız ya? Şu hareketlere bir bakar mısınız ya? Arkadaşlar resmen yani bu şimdi sana vereceğim kardeşim. Karar verdim. Bir saniye arkadaşlar. Tok değilse kedimiz bunu yer. Bir bakalım tok musun aç mısın? Valla toksan da yine de sana feda olsun kardeşim. Ablamıza başka bir zaman hediye koyarız. Vallahi başkasının hediyesini şu anda kendi kedimize veriyoruz. Yersin tabi. Çakaliston seni. Bu güzel tabi. Garden Mix'in.
Agalar gerçekten çok tatlı ya. Gel. Gel pis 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 pis. Ye lan ye lan. Tok musun lan yoksa? Neyse sabah yersin, en kötü ne olacak? Arkadaşlar ben bunlara şimdi kedimize küçük bir malzeme getirdim, tamam mı? Ne getirdim aga? Yarım kilodan biraz fazla yem getirdim. Refleksin mamasından getirdim. Ondan sonra kum kabı getirdim. Kum getirdim dükkandan. Mama kapları getirdim. Ondan sonra iki çeşit arkadaşlar tarak getirdim. Bu taraklardan bir tanesi şöyle göstereyim. Ucuz bir tarak. Şöyle var şimdi kedimizi tarayalım diye. Aslında ben buna bir fırça tarak getirseydim daha iyi olabilirdi de. Biz buna fırça tarak getirmemişiz nedense. Yavrum reis, seni biraz yakışıklı yapayım da mahalledeki kız kedilere bir iş atalım seninle ya. Akşam piyasaya gidiyoruz mu kardeşim ya? Akşam bir piyasaya gidelim. Arkadaşlar burada bir tane daha tarak getirdim. Bu bayağı pahalı ha. Bu şaka maka. Yani çok pahalı da değil de 150 TL'si var arkadaşlar. Bir tane de bundan getirdim. Vallahi kediye bakıyoruz ya. Ama sonradan düşündüm ki ya bu şimdi telmel ya, acaba bu bunu şöyle biraz rahatsız eder mi kardeşim, bakayım bir. Yok, kedimiz vallahi gayet. Oğlum bu kedi resmen ben yani sevileyim, tımarlanayım. Ondan sonra başka hiçbir şey yapılmasın diyor. Bak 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 bak. Resmen ya kendini sevdirmeye yer arıyor ya. Bak bak ben <laughs> oraya yapıyorum ya, o da oraya yatıyor. Gel bir, gel bir oğlum gel. Bak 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 bak. Bak bak bak, resmen kendini tarattırıyor ya. Resmen kendini tarattırıyor. Gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Baba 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 kendini nasıl tarattırıyor? Ulan sen ne mikropsun lan. Gel seni biraz tarayayım reis, gel. Oğlum hayatımızda yapmadığımız şeyleri yapıyoruz. Bu YouTube'la başlayan hikayemiz. Ben normalde evimdeki 2-3 tane kuşu çekecektim. Sonradan bu hikaye nasıl buralara geldi ben de anlamadım. Bir pet shop sahibi olduk. Eve kedi geldi. Odur budur yani. Değişik değişik işler arkadaşlar var. Ben de şaşırıyorum. Hayatımın gidişatı çok enteresan. Baba baba. Oğlum niye sürtünüyorsun lan? Gel seni bir güzel tarayayım lan. Bak gerçi. Vallahi spa ya bu. Bir saniye arkadaşlar, başka bir açıdan çekeceğim. Arkadaşlar vakti zamanında biz burada kuş videosu yapardık. Yani bu açıdan kuş videosu yapardık. Şimdi arkadaşlar kedi videosu yapıyoruz. Biz de bozulduk reis. Biz de bozulduk. Ben de bunun farkındayım da yapacak bir şey yok. Konjektür bunu gerektiriyordu. Arkadaşlar şöyle bir tarayalım bakalım kedimizin size farklı versiyonlardan şeyini çekmeye çalışıyorum. Yer misin kuzum? Bunu doyurmuşlar. Arkadaşlar eve bir geldim. Kedi evde gözde olmuş. Hayır ulan biz bu eve kuş sokamıyorduk. Eve şimdi bak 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 bak. Böyle bir şey yok ya. Hayata kendini sevdirtmek için gelen bir kedi ya bu. Arkadaşlar şunu bir kapatayım da. Bunu yarın yediririz kuzumuza. Arkadaşlar aslında pek ilgilenmemem lazım benim. Niye? Çünkü bende alerji var biliyorsunuz. Ama yine de birazcık seviyorum. Ama şöyle bir şey var yani, bu videodan sonra gidip elimi yıkayacağım yani. Bayağı yıkayacağım hem de. Bir de şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Kediye dokunduğum elimi gözüme sürtmüyorum. Çünkü biliyorsunuz bende alerji var. Hani kendimizi şimdi kardeşim güme götürtmeyelim yani. Ne dersiniz?
Baba yani sen niye el aleme götünü dönüyorsun oğlum? Binlerce kişi izleyecek lan bu videoyu. He? Oğlum ben ölsem de bu video kanalda kalacak lan. Sen niye millete götünü dönüyorsun oğlum? Sonra desinler mi ki rahmetli Mücahit'in kedisi götünü dönerdi bize diye. Bizi şey yapacaksın ya. Bizi kötü andırttıracak. Arkadaşlar biraz taradım, iyi oldu ha. Saçları arkadaşlar şey gibi olmuştu. Ne derler? Gıcık gibi olmuştu arkadaşlar. Şimdi biraz düzeldi. Ama kendisini de tarattırmayı seviyor ha. Ben öyle tahmin ediyorum. Ağzımıza da sakız, keyfe keder video çekiyoruz. Şerefsizim hayat bize güzel. Bak şimdi reis orada bir su kabı vardı. Ah, suyunu da iç reis. Suyunu da iç. Keyfine bak. Keyfine bak. Dükkan senin. Arkadaşlar buna biz kürek getirmemişiz ya. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben o kadar yol bak kum getirdim. Kum kabı getirdim kediye. Ondan sonra iki tane farklı tarak getirdim. Belki dedim bu acıtır dedim. O yüzden bunu da getirdim. Ama velhasıl kelam kediye kum küreği getirmemişiz. Yani bunun bokunu neyle temizleyeceğiz? Bunun bokunu neyle temizleyeceğiz arkadaşlar? Artık Allah beni de akıl fikir versin. Ana korktu lan. Aklım çıktı vallahi. Oğlum korkma, niye korkuyorsun? Arkadaşlar refleks de dehşet kokuyor ha. Güzel mama. Harbiden güzel mama. Mesela ben ablaya Felicia getirdim. Refleks benim için daha gözde ama onlar mesela Felicia istediler. Kim ne isterse onu getiriyoruz. Bir de kimin kedisi neye alışırsa onu getiriyoruz. Bak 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 şunu bir izleyin. Arkadaşlar kedi orada suya gömüldü. Kardeşim o kadar mama vermişiz. Demek ki içi yanmış arkadaşlar. Şu mamayı o yüzden yemedi bak. Eğer ki mama yeseydi diyecektim ki aç bunu beğenmedi. Ama su içiyorsa demek ki arkadaşlar hayvan zaten şişmiş, tamam mı? Doymuş. Yani diyor ki Mücahit Reis sen bize iyi baktın diyor kardeşim. O yüzden diyor artık su içebilirim. Demek ki ödül mamasına ihtiyacı yokmuş. Şimdi agalar vallahi kedimiz geldi. Artık birkaç gün bizim evde. Hem ben bunu bir toparlarım. Hem arada videosunu çekeriz. Bir de benim ailem de kedi çok istiyordu bu aralar. Hayır, bizim evde kedinin olması mümkün değil. Neden? Çünkü bende alerji var. Yani bu kedi beni öldürür. Ama işte böyle bir ufaktan sevince de bir şey olmuyor. Yani ama ben buna mesela bir gün maruz kalsam, yani ben burada yatsam, bu da burada takılsa ben boku yedim. Sabah beni hastaneye götürürler. Bak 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 nasıl su içiyor oğlum, ne yapıyorsun lan? Reis nasıl gidiyor? Bokun üstüne de bekliyoruz. Şuralar şu an çok temiz görünüyor da. Bunun içini sen doldurmuşsundur kesin ya. Arkadaşlar dün kedi geldi, tamam mı? Anam bir bok kokuyor, bir bok kokuyor, size anlatamam. İnanamazsınız. Meğerse arkadaşlar çantanın içine sıçmış, <laughs> tamam mı? Öyle olunca ben de diyorum acaba kedi mi kötü kokuyor, kedi mi pis kokuyor. Arkadaşlar meğerse çantaya sıçmış, o kokuyormuş. Çantası da nerede bilmiyorum da şu anda herhalde büyük ihtimalle balkonda kurumadadır. Onu dün akşam yıkadık. Reis suyu iyi içtin ha. Vallahi reis suyu iyi içti. Neyse bir biraz keyfine baksın, suyunu içsin. Suyunu içene yılan bile dokunmaz diyorlar. İçsin, ondan sonra tekrardan geleceğiz. Vallahi ben bu kediye nasıl oyuncak getirmedim ya. Şimdi jetonum düştü suyunu içtikten sonra. Ulan biz bu kediye bir oyuncak getirseydik dehşet olurdu ha. Acaba biz şimdi bunu neyle oynatsak, ne yapsak? Şimdi oğlum Allah aşkına onu elleme. Vallahi şarj aleti çok pahalı. Ya pis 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 pis. Oğlum biz bunu neyle oynatabiliriz ki acaba? Biz buna ne yapsak ki lan? Ya şununla mı oynatsak böyle? Aha bu belki iş görür mü?
Gerçi bunu kedimizin de hiç çok sallayacağını zannetmiyorum ama. Gel pis, pis, pis. Oğlum senin dükkanın olsun, tamam mı? İçinde bir sürü oyuncak olsun. Gel kediye normal zincir salla. Vallahi benim vizyonuma tüküreyim ya. Millete o kadar kedi set yapıyoruz. Kendimize bir kedi set yapamadık. Kendimizin kedi setine bak. Arkadaşlar iki tarak, mama, mama kabı, tuvalet. Bu ne lan? Oyuncak yok mu lan kardeşim? Anam anam anam. Gel lan buraya gel. Oo, sana bir bunu takayım mı lan? Nasıl olacak? Reis çok tarz oldum be. Bunu daha dar yapabiliyoruz mu? Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle yapsam acaba bu kedinin boynuna girer mi? Şimdi kardeşim kediye de zulüm de olmasın da. Ulan düşünsene ki o kadar tasmamız var. Kediye zincir takıyoruz. Kardeşim bizde de vizyon yok ya. Ama yalnız senin mavi açtı ha reis. Turkuaz seni açtı. Adı arkadaşlar Ekim koymuş evdekiler. Kardeşim Ekim diye isim mi olur? Ben sana Pambık Prenses diyeceğim ama sen erkeksin. Vallahi kardeşim senin var ya bir dahaki videoda bu arkadaşlarımız var ya tertemiz görecek, tertemiz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu sabah ben zaten sabah gidiyorum akşam geliyorum ya. Sabah bir dişini temizledim. Ondan sonra bir de kulağını temizledim. Gözüne de bakım yaptım. Şimdi mesela bak gözü yine sulanıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Göz nezlesi var kedimizde. Ben şimdi buna bir de şey yaparım, siz söyleyeyim. Antibiyotikli bir ilaç vereceğim. Ondan sonra bu iki gün sonra siz bunu videolarda görün. 2 gün sonra kedimiz kardeşim hayatta bambaşka bir yerde olacak. Yani inşallah, en azından öyle tahmin ediyoruz. Ya pis, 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 pis. Oğlum biz nasıl oyuncak getirmedik ya? Kafama tüküreyim ya. Zaten bunun oyuncağı biziz ki. Çok tatlı be. Bak bir izleyelim ne yapacak. Hareketlerine bir bakalım arkadaşlar. Hareketlerine bir bakalım. Çıplak ayağım nasıl? Heh, çık üstüme, çık üstüme de beni alerji et. Hacı yatağıma gitmesen çok iyi olur be. Yatağıma gitme de ne yaparsan yap be. Ne dersin reis? Sen yatağıma gitmeyeceksin gibi ama. Arkadaşlar çok tatlı la. Vallahi çok tatlı. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse benim bile evde kedi besleyesim geldi ha. Vallahi arkadaşlar benim bile kedi besleyesim geldi. Vallahi kedimize ilk part böyle olsun. Tamam mı? Ondan sonra inşallah bunun detaylı videoları da gelecek. Buna ben oyuncak oyuncak da getireyim dükkandan. Bak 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 kafasını niye yan... Ya sen ne biçim bir kedisin ya? Her yere geliyor lan. Bir bakalım kapıdan bir çıkalım. Arkadaşlar bak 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 bak. Hemen anladı hemen. Gel. Gel pis pis pis. Gel bak gel demeyeyim ya da pis pis de demeyeyim. Oğlum bakar mısınız ya, resmen sürtünecek yer arıyor ya. Bir geri buraya geleyim bakalım ne olacak. Çağırmayalım bir. Arkadaşlar benim odaya alışık falan da değiller. Çünkü bunun malzemelerini biz koridora koyduk. Aslında şuradaydı. Hani ben videosunu çekmek için kendi odama koydum. Böyle hem malzemelerini falan da göstereyim diye. Ama ya çok malzeme getirmişiz ya Mücahit Doray.
Yalnız arkadaşlar beyaz kedi bir ayrı güzel. Hani bilmiyorum, gri tamam güzel. En popüleri belki gri olabilir ama abi beyaz kedi bir ayrı güzel. Bu Ankara kedisi arkadaşlar. Biritiş. Pis, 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 pis. Oğlum yalnız buna güzel bir turkuaz şey güzel gider ha. Vallahi bunun harcı arkadaşlar turkuaz bir şey güzel olur buna. Neydi? Tasma güzel olur. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum annem seni görürse çığlık atar. Arkadaşlar ben eve bunu getirirken eve söylemedim de bu arada. Yani birdenbire getirdim. Vallahi bizimkiler de bir şey demedi. Yani şaşkınlık içerisindeyim. Oğlum banyoya niye gidiyorsun lan? He? Gel oğlum gel. Buranın videosunu mu çekek yani millete tuvaletimizi mi göstereyim? Yani ne bak sana? He? Arkadaşlar vallahi eve getirdim çantayla birlikte, tamam mı? Yani ben açıkçası daha büyük tepkiler bekliyordum. Aa, u, aa, bu falan tarzında. Yani ya da şöyle bir şey bekliyordum. Şerefsiz eve niye kedi getirdin falan tarzında şeyler duyarım diye düşünüyorken arkadaşlar birdenbire evin gözdesi oldu. Vallahi yani sıra bana gelmedi ha. Kediye vallahi sıra bana gelmedi. Yani video çekeceğim Allah rızası için verin dedim de ben kediyi aldım. Yoksa arkadaşlar inanın evde öyle bir gözde oldu ki şu anda. Herkesin gözdesi. Bir de arkadaşlar eve tavşan mesela ben getirmiştim. Tavşan bunun gibi değil. Tavşan aga sıçıyor. Yani sıçıyor, işiyor, mahvediyor. Evin anasını satıyor. Ama arkadaşlar kedi öyle değil. Kedi ne yapsa ne etsin yine de kumuna gidiyor, yapıyor. O yönden çok güzel. Oğlum sen bunu bir çıkart da rahat et la. Rahatsız olmanı istemem dostum. Hadi bakalım koçum benim. Arkadaşlar siz dediğim gibi bunun bir dahaki videosunu bir izleyin. İnşallah çok daha bir ayrı olacak. Bunun bir dahaki videosunu büyük ihtimalle ben ne zaman çekerim? Yarın çekmem de. Yarın çünkü erken olur. 2 gün sonra çekeyim en azından. Tam böyle bakımları falan da bitmiş olsun. Şuna bir bak ya. Agalar ben kaçıyorum ufaktan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha değişik böyle videolar gelecek illaki. Baba baba. Benim koçum yine geliyor koçum. Tabii videoyu gördü ya. Popüler mi olacaksın lan? Popüler mi olacaksın sen? Çılgın seni. Sen şimdi orada niye böyle şeyler yapıyorsun? Yani sana böyle var ya ilgi göstererek diye ah, ah, anasını sat, anasını sat, Adidas'ın anasını sat. Arkadaşlar evet, kedimiz bana bir tane eşofman borçlandı. <laughs> Bunu da videolarda oynayarak ödeyecek artık. Yapacak bir şey yok kardeşim, yapacak bir şey yok. Normalde bugün spora gidecektim. Baktım arkadaşlar saat geçmiş, yetişemedik. Dedik bari bir video çekelim. Biz artık kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Vallahi yalan yok. Video bittikten sonra kediyi arkadaşlar koridora götüreceğim. Oradan da arkadaşlar malzemelerini de koridora dizeceğim. Tabii benim sıram bitmiş oluyor kediyle. Ondan sonra evdeki diğer ahaliler kediyle oynamaya başlayacaklar. Yani resmen kedi paylaşılamıyor evde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kedimizden merhaba kardeşim.